Merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel, çok basit, çok keyifli bir poğaça tarifi vereceğim size. Bunun için bize gerekli olan malzemeleri tek tek sıralayacağım. Önce bize bir tane yumurta gerekiyor arkadaşlar. Yumurtamızı güzelce çırpalım. Bu poğaça tarifi hem çok kolay hem de aynı zamanda çok leziz. Ben bunu sizin de denemenizi istiyorum. O yüzden size bu tarifi vereceğim. Arkadaşlar birazcık da süt eklememiz gerekiyor. Sütümüz oda sıcaklığında olursa daha iyi olur bizim için. Önce sıvılarımızı ekliyoruz. Yumurta, bir çay bardağı süt ve arkasından da bir çay bardağı zeytinyağı ekleyeceğiz. Bakalım sonuç nasıl olacak? Ben de böylece bu güzel poğaçayı tekrar yapmış olacağım. Evet, ben zeytinyağını çok sevdiğim için poğaça dahi olsa, kek dahi olsa hepsini zeytinyağıyla yapıyorum. Bizim ailecek böyle bir geleneğimiz var. Evet, hepsini güzelce arkadaşlar karıştırmamız gerekiyor ki iyi bir homojen yapı elde edelim. Bu çok önemli. Arkadaşlar bu poğaça çok standart bir poğaça değil. Bunun bir özelliği var. Normalde hep yaş maya kullanırız değil mi? Ama bu sefer yaş maya yerine biz kabartma tozu kullanacağız. Kabartma tozunu bir paket kullanmak zorundayız. O yüzden onu şöyle ayırdım hemen kenara. Peki şimdi ne koymak zorundayım? Şimdi çırptıktan sonra içine bir kase dolusu, bunu biz bir su bardağı kadar da diyebiliriz, kaşar peyniri ekliyoruz. Kaşar peynirimizi ekledik. Evet arkadaşlar, şimdi sırada kaşar peynirimizden sonra beyaz peynirimiz var. Onu da güzelce ekliyoruz. Bu böyle sıra dışı bir poğaça olacak. Normalde biliyorsunuz böyle peynir tarzı şeyleri biz sonradan içine ekliyoruz. Ama bizim poğaçamız biraz farklı bir poğaça olacak. O yüzden kaşar peyniri ve peşinden de beyaz peyniri ekledik. Arkadaşlar şimdi sırada unumuz var. Ben tabii biraz farklı bir un kullanacağım bugün. Benim unumun içinde çekirdekler var minik minik. Ben farklı bir un kullanıyorum. Arzu ediyorsanız siz sıradan düz, hiç özelliği olmayan bir un da kullanabilirsiniz. Şimdi ben bu undan 3 bardak dolusu Kontrollü bir şekilde hamuruma, daha doğrusu hazırladığım sıvının içine ekleyeceğim. Şöyle bir bakıyorum. Hele kalınlığı ne kadar, iyi mi kötü mü? Ve ardından toplamda siz kendiniz de ölçüsüne dikkat edin. 3 bardak un koymak zorundayız. Şimdi de ikinci unumu koyuyorum. Evet. Ay dağıttım. <laughs> Ay, ay her tarafa dağıldı. <laughs> Evet. Şimdi arkadaşlar ben artık yavaş yavaş yoğurma aşamasına geçmek istiyorum. Üçüncü bardak unumu da o sırada yavaş yavaş eklemek istiyorum. Çünkü fazla da koyu ve katı bir hamur olmaması lazım. Arkadaşlar kabartma tozuna sıra geldi. Şimdi bir paketin tamamını içine boca ediyorum. Söylediğim gibi yani normalde biz bu tarz poğaçalara maya kullanıyoruz. Yaş maya kullanıyoruz ama bizim şimdi yapacağımız bu güzel hamurun içine çok pratik bir yöntem olarak ne koyuyoruz? Kabartma tozu koyuyoruz. Arzu eden bu tarifi dener. Yani ben inanıyorum ki evdeki eli <laughs> hamur tutacak herkes çok rahat bir şekilde bu işi yapacaktır. Erkek, kadın fark etmez. Hatta evdeki değer verdiğiniz, kıymet verdiğiniz dostlarınıza, arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza pratik bir şekilde bunu erkek ya da kadın fark etmez yapabilirsiniz. Böylece insanları da mutlu edebilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi son unumdan biraz daha ekledim. Ve onu tekrar güzelce yoğuruyorum. Buradaki püf nokta arkadaşlar onu güzelce yoğurmak. Evet, güzelce yoğurduktan sonra da şekil vereceğiz buna. Evet arkadaşlar, hamurumuzu arkadaşlar böyle yoğuruyoruz ama bunun sert olmaması çok önemli. Yani bizim püf noktamız o. Olabildiğince yumuşak olması gerekiyor ki hem güzel pişsin hem de bir ekmek değil de poğaça tadı bize versin istiyoruz. O yüzden olabildiğince onu yumuşak, gevrek yoğurmak için olabildiğince içine az miktarda un koyuyoruz.
Son olarak içine ekleyeceğimiz bir şey daha var. Şimdi ben dereotunu çok seviyorum. İçine kurutulmuş dereotu ekleyeceğim. Arzu eden taze maydanoz, taze nane, kurutulmuş nane de ekleyebilir. Bu sizin zevkinize, keyfinize, isteğinize ve ihtiyacınıza göre değişiyor. İsterseniz hiçbir şey eklemeye de bilirsiniz. Bunu unutmayalım. Yani ne kadar bol eklersek içindeki alacağımız tat da o kadar çok çoğalacaktır. Arkadaşlar dikkat ettiyseniz ben hiç tuz kullanmadım. Bunun sebebini de size söyleyeyim. Çünkü içine yüksek oranda tuzlu peynir, beyaz peynir ilave ettim. Gördünüz. Tuz ihtiyacını beyaz peynirden karşılayacağımız için ekstra tuz hiç koymadım. Siz de eğer istiyorsanız ekstra başta sıvılar grubundayken tuzunuzu ekleyebilirsiniz. Şimdi yoğurma kısmını tamamlıyoruz. Evet, yaş maya kullanmadığım için hiç beklemeye gerek yok. Ben bir an önce hamurumu istediğim büyüklükte, istediğim şekilde onu şekillendirerek fırın tepsime yerleştireceğim. Ben istiyorum ki şöyle bir elips şeklinde hazırlayayım. Çok da fazla kalın olmaması lazım rahat pişmesi için. Onları yavaş yavaş tepsime yerleştiriyorum. Siz isterseniz yuvarlak olarak da şekillendirebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, ben tepsime tek tek dizdim poğaçalarımı. Şimdi üstlerini ayırdım sarıyla, yani yumurtanın <laughs> sarısıyla güzelce ne derler ona, örtüyorum. Onun üstünü kapatıyorum ki güzel güzel kızarsın. Yumurta sarımızı özenle sürüyoruz. Buradaki tek amacımız güzelce kızarması. Eğer evinizde arkadaşlar yumurta sarısı yoksa, yani yumurta sarınız yoksa, o zaman evinizde yoğurt varsa yoğurtla da aynı işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Yine poğaçalarınız, böreklerinizin üstü harika bir şekilde nar gibi kızaracaktır. Bunu da bir kenara not edin. Püf noktalarından bir tanesi de budur. Arkadaşlar tekrar merhaba. Evet, poğaçalarımız pişti. Tam benim istediğim gibi oldu. Çünkü altı da çok güzel pişmiş. Üstü de çok güzel kızarmış. Yani tam hedeflediğim amacıma ulaştım. Bakalım içi nasıl? Evet, içi de mükemmel görünüyor. Nefis görünüyor arkadaşlar. Yumuşacık. Yumuşacık olmuş. Valla tarifi denerseniz emin olun güzel denenmiş bir tarif yiyeceksiniz.
Ama dediğim gibi püf noktalarına dikkat edin. Hamurunuzu yumuşak bırakın. Çok fazla un eklemeyin. Ve bu şekilde yaparsanız, tarife birebir uyarsanız mükemmel poğaçalarınız olur. Sevdiklerinize, eşinize, dostunuza, herkese bu poğaçayı hızla yapıp yedirebilirsiniz. Benden bu kadar. Eğer siz de yaparsanız size de şimdiden afiyet olsun. Arkadaşlar, ben çayımı aldım. Şimdi poğaçadan tadacağım. Eğer gerçekten beğendiyseniz lütfen videomu altına beğendi yapın, yorum yazın, abone olun ve tekrar hoşça kalın arkadaşlar.